Herkese merhaba. Bugün nişasta helvası yapıyorum. 1,5 su bardağı nişasta, 2 su bardağı su, 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay bardağı toz şeker. Önce toz şekeri eritelim. İsteyen karamelize de edebilir. Nişastalı karışımı ekleyip karıştıralım. Şeker önce sertleşecektir. Fakat kaynadıkça yumuşayacaktır. Kenardan içeriye toplayarak, karıştırarak tamamen birbirlerine tutunana kadar pişirelim. Bu süre 10-15 dakikayı bulabilir. Helvaya istediğiniz şekli verebilirsiniz. Yapışkan olduğu için kaşığı suya ıslatarak toparlıyorum. Soğutup dilimlere ayıralım. Tatlımız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.